Tevbe seksen bir Kırık Meal. Feriha sevindi kim? El muhallefune geri bırakılmış kimseler. Ne ile sevindi? Bi maq'adihim oturmalarıyla. Nerede? Hilafe Rasulillahi Resulullah'ın ardında daha. Ve kerihu hoş görmediler. Neyi? Ey yücahidu cihat etmelerini. Ne ile? Bi emvalihim mallarıyla daha ve enfusihim canlarıyla. Nerede? Fi sebilillahi Allah yolunda daha. Ve kalu dediler. Ne dediler? La tenfiru çıkmayın. Nerede? Fil harri bu sıcakta. Kul Habibim söyle. Ne söyle? Naru cehenneme cehennem ateşi nedir? Eşeddü daha şiddetlidir. Ne bakımından? Harran hararet bakımından. Levkanu şayet olsaydılar. Nedir olsaydılar? Yefkahun iyice anlarlar. Ferihal muhallefune bi maq'adihim hilafe Rasulillahi ve karihu en yücahidu bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillahi ve kalu la tenfiru fil harri kul naru cehenneme eşeddu harran lev kanu yefkahun. O ilahi hikmet neticesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın müsaadesiyle Tebük seferinden geri bırakılmış kimseler Resulullah'ın ardından cihada gitmeyip geride oturmalarıyla, Resulullah'a muhalefet için oturmalarıyla sevindiler de mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihat etmelerini hoş görmediler ve birbirine bu sıcakta gazaya çıkmayın dediler. Habibimdeki cihada çıkmamanız sebebiyle düşeceğiniz cehennem ateşi hararet bakımından daha şiddetlidir. Eğer bu gerçeği iyice anlamakta bulunmuş olsaydılar elbette azıcık bir rahatlığı sonsuz azaba tercih etmezlerdi.